Öğrendiğimiz şeyleri derhal tatbik etmemiz lazım. Yani çalışma koşullarının iyileştirilmesi, Türkiye'de iş yeri güvenliğinin yeniden gözden geçirilmesi, taşeron işçilik meselesinin bir insanlık ayıbı olan bu taşeron işçilik meselesinin tekrar gözden geçirilmesi. Yıllardır üzerinde durduğumuz, eleştirdiğimiz bu neoliberal o acımasız vampir kapitalizmin kurallarının, kurumlarının tekrar gözden geçirilerek bunlara da iyileştirilmeye gidilmesi gerekir. Maalesef Türkiye'de uzunca bir süredir, geçen sene Gezi olaylarından itibaren özellikle başlayarak aşağı yukarı ne olsa, hangi olay gerçekleşse bu olayda birinci derecede hükümeti suçlamak isteyen, hükümette bir sorumluluk yüklemek isteyen bazı art niyetli çabaların olduğunu görüyoruz. Daha maden kazası haberi geldiği dakikadan itibaren, yani biz de sosyal medyayı çok yakın takip ettik. Maalesef bir takım karanlık adamlar, bir takım karanlık çevreler her türlü bilgi kirliliğini ortaya koydular. Dediğiniz gibi orada çocuk işçi çalıştırdığından tutun da efendim işte Suriyelilerin öldüğüne ve üstlerinin örtüldüğüne kadar sonraki günlerde akıl almaz şeyler. Yani maalesef insan şuna üzülüyor. Daha henüz facianın boyutunun ne olduğu belli değilken, çok büyük bir acıyla karşı karşıya olduğumuz hissediliyorken böyle bir ortamdan bile bir siyaset üretmek, buradan da hükümete karşı bir kirli propagandayı gerçekleştirmek hangi akıldır, hangi izandır, hangi insaftır bunu anlamak mümkün değil. Dolayısıyla maalesef maden faciası ile birlikte aslında bir vicdan faciasıyla da karşı karşıya kaldık. Türkiye siyasetinin işte en hazin çıkmazlarından birisi bugünün koşullarıyla söylüyorum budur. Yani muhalefet niçin bir çatı aday arayışı içerisine giriyor? Çünkü bu şu demek aynı zamanda. Mesela ana muhalefet partisi ya da diğer muhalefet partileri ya biz tek başımıza zaten Cumhurbaşkanını seçemeyiz demek.
Ama Sayın Demirel'e bununla alakalı Bahçeli fikrini sorduğunda iki isim önerisi aldı ve bu isimler hiç yabancı isimler değil. Biri Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, diğeri ise Meclis Başkanı Cemil Çiçek. Bununla alakalı bir yorumunuz olur mu?
Ha bilmiyorum tabii, yani gerçekten bunlar konuşuldu mu konuşulmadı mı? Yani olmayacak duaya amin demektir bu. Kısaca bunu söyleyeyim.
Almanya Başbakanı Angela Merkel bir açıklama yaptı ve şöyle bir şey söyledi. Köln ziyareti sırasında Erdoğan'a itidalli olma çağrısında bulundu ve Sayın Erdoğan'ın cumartesi günü sorumluluk bilinci ve hassasiyetle davranacağına eminim dedi. Efendim bir ülkenin başbakanının başka bir ülkenin başbakanına bu şekilde bir uyarıda bulunması Gezi için normal midir?
Yani bunu tabii normal karşılamak mümkün değil. Yani Sayın Başbakanımız zaten nerede ne söyleyeceğini, nasıl davranacağını kendisi bilir, kendi programı içerisinde hareket eder. Yani biz Sayın Şansölye Merkel Türkiye'ye geldiği zaman gelmeden aman Türkiye'de şöyle hareket edin, böyle hareket edin mi diyoruz. Bu bir kere uluslararası ilişkilerin nezaketine de yakışmayan bir davranıştır. Eğer tam bu cümleler dile getirildiyse. Bunlar bu oryantalist kafanın, kolonyalist mantığın yani emperyalist mantığın tezahürleridir. Bunlar Türkiye'yi hala Orta Çağ'daki sömürgeleri altındaki ülkelerden birisi zannediyorlar.
Türkiye bağımsız bir devlettir. Türk milleti gerçekten uzun tarihten gelen çok ciddi birikime sahip olan bir devlet. Türkiye demokratik standartları bakımından bu beyler hiç merak etmesin. Kendi ülkelerindeki demokrasilerden de çok daha ileri seviyeye sahip olan bir ülkedir. Bakın daha yeni bir seçim yaptık. Seçimin Türkiye gülle oynaya bir seçim yaptık. Ufak tefek bir iki muhtar seçimlerindeki sıkıntıların dışında Türkiye büyük bir sıkıntı yaşamadı. Şimdi bunlar karıştırıyorlar. Hala Türkiye'yi Orta Çağ'daki bir şey olarak görüyorlar. Kolonyal bir devlet gibi zannediyorlar. O devirler geçti. Kimsenin Türkiye'ye dışarıdan böyle ayar vermesi haddi de değildir, hakkı da değildir. Yani herkes söylediği sözlere dikkat etsin.